Siz buyurun.
Kısacası ben hocam. <chuckles>
Kontrolcü müsünüz?
Hocam kendi çocukluğumda ebeveynlerim çok sertti. Ben de aynı hataları yapmamak için çok özgürlük tanıyorum. Bu sefer de kendimi çok kontrolcü hissediyorum. Ne yapmalıyım? Böyle bir soru yönelteyim ben size.
Bir defa bu kontrolcülük nedir, ne değildir onu adını koyalım.
Tamam, tamam hocam.
Kontrolcü anne baba kimdir? Neden kontrol eder? Kontrol edince çocuğa ne olur? Bunu nasıl çözeriz? Bunları konuşacağız.
Tamam hocam.
Ama ben her bölüm önemli ama bu bölüm benim için çok önemli. Çünkü inanılmaz arttığını düşünüyorum kontrolcü anne babanın. Siz kendinizin kontrolcü olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet hocam.
Tamam.
Aşırı.
Tamam. Siz kontrolcü olduğunuzu düşünüyorsunuz ya, bu güzel bir şey. Yani öyle olduğunu bilmesi güzel bir şey. Yine benim deneyimim odur ki anne babaların %60'ı, %70'i kontrolcü olduğunu düşünmüyor. O çok zor. Siz kontrolcü müsünüz, değil misiniz? Ben size bazı sorular sorayım o zaman.
Olur hocam.
Çocukken, yani çocuğunuza çok müdahale ediyor muydunuz?
Evet hocam.
Tamam. Onun adına işler yapıyor muydunuz?
Evet.
Arkasını topluyor muydunuz?
Evet.
Çok fazla uyarı var mıydı?
Haddinden fazla.
Uyarıyordunuz.
Evet.
Tamam. Çok komut veriyor muydunuz? Bunu yap, şunu yap.
Hala yapıyorum. <chuckles>
Hala yapıyorsunuz komut.
Vazgeçemedim bu huyumdan.
Çok nasihat veriyor musunuz?
Evet hocam. Almasa da veriyorum.
Evet. En önemlisi de anne babaların kontrol olarak görmediği ama çok güzel bir kontrolcü soru soracağım. Öğreticilik var mıydı? Sürekli çocuğa bir şey öğretme çabası.
Evet hocam.
Evet. Artık ben yeni bir terim buldum yani öğretici anne baba. Yani biliyorduk öğretici anne babayı da artık yani etiket diyelim. Sürekli bir şey öğretme çabası çocuğa. Bir de şöyle var ya, Ahmetciğim öyle yapmıyoruz. Ama konuşmuştuk Merveciğim. Değil mi? Çok fazla var.
Evet hocam.
Bakın, çok fazla müdahale ediyorsanız, çocuk istemeden yardım ediyorsanız, arkasını topluyorsanız, onun adına işler yapıyorsanız, çok fazla uyarıyorsanız, çok fazla müdahale ediyorsanız, çok fazla komut veriyorsanız, çok fazla bir şey öğretmeye çalışıyorsanız, yani öğreticilik varsa bu kontrolcü olduğunuzun göstergesidir. Bir tane baba, arkadaşımın abisi, oturuyoruz. Kızıyla olan ilişkisini gözlemledim. Tabii çocuk iyice şey olmuş, içine kapanmış. Dedim ki, abi dedim yani çok fazla kontrol etmiyor musun? Şunu ye, şunu iç, böyle ye, böyle iç, pipet şöyle takılır. Dedi, yo.
Dedi yani her anne babanın ilişkisi böyle değil midir dedi. Yani farkında değil. Hayır dedim, her anne babanın ilişkisi öyle değil dedim. Gerçekten dedi. Evet dedim. Bu normal değil mi dedi. Değil dedim. Ben bunun normal olduğunu zannediyordum dedi. Bir de böyle de var. Yani iyi niyetli şey ama o öyle zannediyor. Bir insan neden kontrolcü olur? Geleceğiz. Şimdi kontrolcülük davranışlarını gördük mü? Peki kontrol deyince de sizin aklınıza olumsuz şeyler mi geliyor, olumlu şeyler mi geliyor kontrol deyince?
Olumsuz geliyor tabii ki hocam.
Olumsuz geliyor.
Evet.
Peki kontrolcülük ve helikopter anne baba aynı şey mi? Helikopter anne baba ne demek? İlk önce adını koyalım. Bunun size, şimdi kontrol ikiye ayırıyoruz. Davranışsal kontrol, psikolojik kontrol. Bir de ayrıca helikopter anne baba var. Farkını bilmek ister misiniz?
İsteriz.
Ölçeğini yapayım mı size? Sorularını soracağım. Bakalım siz hangisisiniz? Çocuğumun nerede yaşayacağına, nerede çalışacağına ve hangi dersleri, üniversite öğrencileri için bunlar, hangi dersleri alacağına karar vermek isterim.
İsterim hocam.
Çocuğum arkadaşlarıyla ya da başka birileriyle bir anlaşmazlık yaşarsa bunu çözmek için araya girerim.
Yani müdahale etmek isterim ama karıştıracağını sanmıyorum hocam.
Araya girmek isterim, evet mi?
Evet hocam.
Çocuğumun hocalarıyla yaşayacağı, okulda yaşayacağı sorunlara müdahale olmak isterim.
İsterim hocam, evet.
Evet, tamam. Helikopterlik var. Şimdi şeye bakalım. Kontrolcülük var mı ona bakalım. Çocuğum beni hayal kırıklığına uğratırsa bir süre onunla konuşmam.
Evet hocam, yapıyorum bunu.
Tamam.
Sıklıkla ceza veriyorum.
Çocuğum benim söylediklerime karşı çıkarsa ona soğuk davranırım.
Evet hocam, yapıyorum.
Evet, psikolojik kontrol de var. Tamam. Davranışsal kontrole bakalım. Çocuğum zamanlarını nasıl harcaması, yani zamanlarını nasıl değerlendirmesine dair kurallar koymaya çalışırım.
Evet hocam.
Çocuğum kendi parasını nasıl harcaması gerektiğine karar veririm.
Evet.
Evet. Şimdi tesadüfen üçü de var. Bazı anne babalarda sadece davranışsal kontrol oluyor, bazılarında sadece psikolojik kontrol oluyor, bazılarında helikopterlik oluyor, bazılarında üçü de oluyor. Farkını söyleyeyim size. Davranışsal hareketini kontrol ediyorsunuz. Psikolojik kontrolde de çocuğu suçlu hissettiriyorsunuz, utandırıyorsunuz, sana yakıştı mı yakıştıramadım. Küsüyorsunuz, senin yüzünden rezil oldum diyorsunuz. Eleştiriyorsunuz. Tamam mı? Bu psikolojik kontrol. Kontrolde, psikolojik ve davranışsal kontrolde çocukla olan ilişkimizi kontrol ediyorum. Ama helikopterde ne yapıyorum? Çocuğumun başkalarıyla olan ilişkisini de kontrol etmeye çalışıyorum. Arkadaşıyla sorun yaşıyor, hop buradan atlıyorum, onu çözmeye çalışıyorum. Ders alamıyor, hop buradan hocasıyla konuşuyorum, ders almaya çalışıyorum. Bazı anne babalar mesela okulun suyu iyi değildir diye mesela hop okulla konuşuyor, çocuğun suyunu şeyini yapmaya çalışıyor. Helikopterlikte çocuğun başkalarıyla olan ilişkilerini kontrol ediyorum. Psikolojik ve davranışsal kontrolde benimle olan ilişkileri kontrol ediyorum. Şimdi Üniversite öğrencileriyle yapılmış araştırmalar var. Psikolojik kontrol var mı, davranışsal kontrol var mı, helikopter kontrolü var mı diye bakılıyor. Çocuklarda depresyon var mı? Çocuklarda endişe var mı, kaygı var mı? Çocuklar okula adapte olabilmiş mi? İlişkileri iyi mi diye bakılıyor. Sizce en olumsuz anne baba davranışı hangisidir? Psikolojik kontrol mü, davranışsal kontrol mü, helikopter anne baba mı? Hı? Evet, psikolojik kontrol çıkıyor. Psikolojik kontrol çıktığı zaman, bu arada üçü de kötü. Özerklik veren anne babanın çocukları daha iyi. Üçünden biri varsa çocuğun depresyona girme ihtimali yüksek, kaygılı olma ihtimali yüksek, okula adaptasyonu zayıf, arkadaşlarıyla ilişkisi zayıf oluyor. Psikolojik kontrolde de derin bir yalnızlık hissediyor. Peki okula uyumu neden zayıf? Sadece okul değil, biliyor musunuz? Bir anne baba çocuğunu çok fazla kontrol ederse arkadaş edinmekte de zorlanır çocuk, okula uyumda da zorlanır. Neden zorlanıyor? Çünkü her şeyi anne baba yapıyor ya, çocuk o beceriyi geliştiremiyor. Uyum sağlayacak, arkadaşlık kuracak, onu yapamıyor. Ve çok önemli bir şey söyleyeyim ebeveynlere. Kontrolcü olursanız, helikopter anne babalık yaparsanız zaten çocukta depresyon, kaygı, uyum sorunu yaşaması tamam. Mizaç olarak çocuk içe dönükse ya da davranıştan dolayı utangaçsa kontrolü arttırırsanız bu çocuklar, utangaç çocuklar daha çok zarar görüyor. Çok mantıklı. Neden mantıklı? Şöyle düşünün, ben babayım, iki tane çocuğum var. Çocuğun bir tanesi utangaç, diğeri utangaç değil. İkisini de kontrol ediyorum. Utangaç olmayana zararım 10 birimse, utangaç olana zararım 50 birim. Neden? Çünkü utangaç çocuk çok arkadaşlık kuramıyor ya. Dayanağı kim? Anne baba sadece. Tek dayanağı benim. Ben de kontrol ediyorum. Yani güvendiği tek şey tarafından kontrol ediyor. Arkadaşlarının da desteğini alamıyor, daha zor durumda. En azından bu çocuk benden destek alamasa bile utangaç değil ya, ilişkileri iyi, arkadaşlarından destek alabiliyor. Özellikle çocuğunuz utangaçsa, içine dönükse, mizaç da olabilir, içine kapanıksa, tamam mı? Kontrolü mutlaka azaltmanız lazım. Her türlü azaltmanız lazım ama eğer böyleyse kesin azaltmanız lazım. Kontrolde çocuğun yaptıklarını kontrol edeyim, çocuğun düşüncelerini kontrol edeyim, çocuğun duygularını kontrol edeyim, çocuğun başkalarıyla ilişkilerini kontrol edeyim.